Bu ne oğlum, nasıl bu map'i yendik biz?
Aynen.
What the fuck?
Aynen.
Oğlum nasıl bir hile lan? Ah, hep beraber. Şaka mı abi bu? Ulan bu kadar da belli etmeyin bari amına koyayım. Tüh. Köklemişler ya. Yenildi mi şey? Ha, yenmişler bir de üzerine. Yendik diyor. Wow. Wow.
Arkadaşlar videoyu ek gelir elde etme sitesi Binomo'yu tanıtmak için bölüyorum. Binomo paranızı ek gelirle büyütebileceğiniz bir site arkadaşlar. Açıklamada bulunan ve sabitlenen yorumda bulunan linkimle kayıt olun arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra 8000 lira demo hesabınız oluyor. Bu demo hesabınızda siz de hani normal gerçek para gibi kullanabilirsiniz. Daha sonra yükleme yapmak isterseniz arkadaşlar WoW K1 kodum var benim. Bu kodu kullanarak en az 40 lira yüklemelerinizde 40 lira da site size bonus veriyor. Yani %100 bonusunuz var. Benim kodumla beraber aynı yüklediğiniz miktarı hesabınıza alıyorsunuz arkadaşlar. Bunlarla da gerçek hesabınızda oynamalar yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar site artı 18'dir. Artı 18 olmayanlar bu reklamı hemen geçsin. Evet şimdi arkadaşlar bu demo hesabında 7000 liram var. Ben gerçek hesabımda oynamak istiyorum. Hemen gerçek hesabıma geçiş yaptım. 6273 liram var. Yukarıda mı aşağıda mı bitecek? Bence aşağıda bitecek. Hemen bu grafik arkadaşlar. Bu grafiğin kırmızı yere gelesiye kadar aşağıda mı yukarıda mı biteceğini, yani buraya gelesiye kadar aşağıda mı yukarıda mı biteceğini tahmin edeceksin. Girdiğim nokta şu alttaki çizgi. Hemen nasıl gösterebilirim? Burası arkadaşlar. Girdiğim nokta burası. Bakalım yükselecek mi? Ben aşağıda mı demiştim? Evet aşağıda bitecek demiştim. Gördüğünüz gibi 5 8 lirayla girmişim, 14 lira alacağım şimdi. Evet aşağıda bitti. Bu yüklemeleri kendiniz de arttırabilirsiniz arkadaşlar. 2000 liraya kadar oynayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi 14 lira benim cebime geldi.
Bakıyorum abi XANTARES'e git.
104.
You wanna eco or what? I think we buy if we can get.
I can buy next round.
Yeah, let's buy, let's buy, let's buy, boys. We win this.
Are you sure?
Duvarlara falan bakıyor ya.
Aldım Phantom'ı, hadi bakalım.
We win this.
Ya bir vuruşunu izledim o çocuğun, bana da garip geldi ya. Vuruşu garip geldi yani. Oha oğlum. Nasıl yancıdan görüp sıkıyor lan?
Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and they reaching out for.